Bak kim basmamış?
Bu cinayet.
Bak bak bak.
Kim başlamış ya?
Allah'ım.
Burak, Burak basmış.
Hayır.
Emre'yi bir de bak her seferinde.
Hayır. Ben baş... Hayır.
Yazıklar olsun.
Adam her stüdyoda yani. Her şeyde var.
Hayır ya. Vallahi bastım.
Harbiden yazıklar olsun.
Ya kanıtlar var diyeceğim. Yayına başlamamışım.
Yazıklar olsun.
Vallahi
Ya, ben bugün ne yaptım biliyor musun?
ne yaptın?
Devour'u tek başıma normalde bitirdim.
Oha.
<laughs> Oğlum sen
<chuckles> Ya.
bak sen tek başına odaklanan bir adamsın. Biz de beraber gelince hiçbir şey yapmıyorsun. Bilerek kaçtığını düşünüyorum artık.
Çünkü sen çok acele ettin.
Ben acele ettirmiyorum oğlum.
Kanka bizle beraber girerken yirmi kere düşüyorsun Emre.
Biz, sana, <laughs> biz sadece sana hizmet ediyoruz oğlum.
Evet.
Böyle beş kişi bak böyle beş kişiye girelim oyunu kazanırız.
E ben diyorum. Diyorum gelmiyorlar ki. İmran da Nur da gelmiyor.
Neden? Neden? Peki neden?
Nasıl gelmiyoruz ya?
Devor kaç kere
Ha evet.
Neye gelmiş?
He, ya.
Divora, Divora, Divor. Divor ben sevmiyorum.
Benim oyun bilgim sıfır.
Tamam ne biliyor musun?
Divor korku oyunu.
Korku oyunu. Ama böyle kaçmalı maçmalı.
Oldu o zaman iyi günler.
Ama
Burak, Burak da bilmiyor bir şey fark et.
<laughs> o ya bir şey demiyorum.
Ne geçen bir tane şey kap- şey yapabilir mi? Kitabı gittin hayaleti yaksan oyunu kazanacak.
Ya bak sona kalmışım. Yayında kanıtı var oğlum. Hani sona gelmişim.
Tamam sona kalmışsın abi.
Milim kalmış.
Arkanda hayalet geliyor.
Sona kalmışsın ama orada kaç tane fedakarlık yapılmış. Öyle sona kalmışsın hani öyle bir şey yok.
Tamam da hani kaç tane fedakarlık dedi Emre altı kere düşmüş.
Adam orada sana
İmran.
iki kere düşmüş top.
tam bak bir dakika bir şey diyeceğim bir dakika.
Hı.
Altı kere düştüm ama orada adam peşinde. Yani Halit'i kovalıyor. Sana kitabı aktarıyor ölmek pahasına. Sen gidiyorsun götü boklu hayaleti ölüyor.
Halit.
<chuckles> İmran, İmran.
Hı.
Heh,
Nasıl zorbalıyorlar ama.
evet gerçekten.
Budapeşte iki bin yirmi beş jetonu. Hayırdır?
Nur senden fena var ha.
Evet, şu an fark ettim.
Bana mı diyorsun Burak?
Evet Halit.
Ne olmuş Burak?
Hayırdır? Budapeşte şeyi. Kaç dolar?
Yakında. on dolar bir şey ya.
on dolar. Almalı mıyım?
Bilmiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir.
Ya yok. Şimdi
Ya biraz sıkıntılı işler dönebilir ya bilmiyorum.
Gaben gelecek yine piyasanın ayarlarıyla oynayacak.
Ben çok onu öne- önemsemeden aldım.
Ama sende koleksiyonu var.
Bir şey diyeceğim.
Hı hı.
Evet.
Repo girsek mi?
Bir anda.
Herkeste var.
Bana okey.
Hı.
Durdurayım mı?
Dur dur.
İmran.
Tamam olur.
Tamam.
Hadi biraz Repo yapalım.
Var ya başkası dese var ya idam edilirdi şu an.
Bunu Burak, Burak da oynuyor.
Yok ben
Burak da oynuyor.
Ne?
Emre başta bir sordu. Emre'nin isteğini şeyden dolayı reddettik. Neyse. Arkadaşlar yayın bu kadardı.
Emre mi sordu?
İlk ben sormuştum farklı oyun diye de.
<laughs> Allah'a emanet.
Girdiğim gibi çıkmam bir oldu.
<chuckles> Adam ayıp oldu.
Ben de rap.